Biz de susamışsındır diye su getirdik Basri amca.
Sağ olun çocuklar. Ben de fidan için suyu nereden bulacağım diyordum.
O suları içsek sanki daha iyi olmaz mıydı?
Malum bu kuraklıkta su değerli.
Ne yapayım?
Kazandım. Yine kazandım.
<laughs> Evet. Mahallenin en kısa sürede kaybetme rekoru geliyor.
Hayri Bey, duygularınızı paylaşır mısınız?
Top yamuktu. Saha ıslaktı. Rüzgar çıktı. Taraftar yoktu.
Ne yapayım?
Yine merkez kaçı hesap edemedim.
Merkez kaç mı? Bak Kamil, yine merkez kaç dedi.
Ne yapayım?
Hadi Kaşif, uç bakalım. Göreniniz var mı? Nereye gitti bu? Ha? Uçak gözden kayboldu. Galiba dünya rekoru kırdım.
Ne yapayım?
Baharatı fazla olmuş. Özellikle karabiber çok baskın. Kimyonsa belirsiz. Tuzuysa neredeyse yok denecek kadar az. Soğan ve maydanoz da yeterli değil. Etin tadı arasında kaybolmuşlar. Yağ konusuna gelince bir köftede 10 köftelik yağ var neredeyse. Tadını çok ağır yapıyor. Yani bu köfteye genel notum vasat.
Ne yapayım?
Ulaşana kadar asırlar geçmiştir. Niye sustunuz? Yoksa mantıklı gelmedi mi?
Bence sen bu hikayeni senaryolaştır. Belki ileride filmini filan yaparlar.
Ya da çizgi filmini.
Bak o da olabilir.
Sen anlat o zaman. Nereden geldi bu kuş?
Ne yapayım?
Bunun gibi gazoz kapağını daha önce ne gördüm ne de işittim.
Göremezsin tabii Akıncığım. Kuzenim dünyanın ta öbür ucundan getirdi bunu. Ama onunla oynamam.
Ne yapayım?
Yani anlayacağınız arkadaşlar, durumlar pek iyi değil.
Babamın rahatsızlığı belimizi büktü.
E ne olacak peki?
Bu hafta sonuna kadar taksidi denk getiremezsek dükkan elden gidiyor.
Ne yapayım?
Sütün yeri ayrı.
Abi, o süt üçüncü bardağın olacak.
Niye? Bir sor niye?
Niye?
Çünkü bilim insanları diyor ki bir bardak süt sizi 5 saat tok tutabilir. Ben de 3 bardak içerek tam 15 saatlik tokluğu garantiledim.
Ne yapayım?
Ve Mert'ten bir üçlük daha.
Ne yapayım?
Merhaba abi.
Hayır çocuklar.
İnat etme abi, değiştirelim senin görünüşü.
Her şey görünüş mü yeğenim? Ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Ne yapayım?